Konu başlığımız mikro denetleyici ile servo motor programlama. Uygulamaya geçmeden önce servo motor nedir kısaca bundan bahsedelim. Servo motorlar 0 ila 180 derece arasında bir açıda döndürebildiğimiz elektronik bileşenlerdir. İhtiyacımız olan güce göre çeşitli büyüklükte ve plastik ve metal dişlilere sahip modelleri bulunur. Servo motorlar RC arabaların direksiyon sistemlerinde, model helikopterlerde, model uçakların iniş takımları ve kontrol yüzeylerinde, robotik projelerde tutucu yani gripper ve robot kollarına sıkça tercih edilir. SG90 gibi küçük boyutlu ve plastik dişli servolar ağırlıkları sebebiyle RC dünyasında sıklıkla 9 gram servo olarak anılırlar. Ve yapısına baktığımızda içinde gearbox yani dişli kutusu ve bir potansiyometre ve bir DC motordan oluşmaktadırlar. Servo motorun içerisinde motorun hareketini sağlayan bir DC motor bulunmakta. Bu motorun dışında bir dişli mekanizması, potansiyometre ve bir motor sürücü devresi bulunmaktadır. Potansiyometre motor milinin dönüş miktarını ölçmektedir. Servo içerisindeki DC motor hareket ettikçe potansiyometre döner ve kontrol devresi motorun bulunduğu pozisyon ile istenilen pozisyonu karşılaştırarak motor sürme işlemini yapar. Yani servolar diğer motorlar gibi harici bir motor sürücüye ihtiyaç duymadan çalışmaktadırlar. Genellikle çalışma açıları 180 derece ile sınırlıdır fakat 360 derece çalışma açısına sahip özel amaçlı servo motorlar da vardır. Servolar genellikle 4.8 volt ila 6 volt gerilim ile çalışmaktadırlar. Servo motorlar PWM yani sinyal genişlik modülasyonu sinyali ile çalışmaktadırlar. Bu PWM sinyaller bir mikrokontrolcüden veya uzaktan kumandadan sağlanabilmektedir. Servo her 20 milisaniye içerisinde bir pulse değeri okumaktadır. Pulse uzunluğu motorun dönüşünü belirlemektedir. Örnek olarak 1,5 milisaniye bir pulse motorun 90 derece pozisyonunu almasını sağlayacaktır. Buna nötr pozisyonda denir. Servolar hareket etmeleri için bir komut aldıklarında önce istenilen pozisyona hareket ederler, sonrasında ise o pozisyonda kalırlar. Servolar bulundukları pozisyonu korurken kendilerine dışarıdan bir güç uygulandığında bu güce direnirler. Bulundukları konumu sonsuza kadar koruyamazlar. Pozisyonları koruyabilmeleri için pulse'in tekrar edilmesi gerekir. Hareket etmeleri için gereken pulse genişliğinin minimumları ve maksimumları vardır ve bu değerler değişkendir. Fakat genellikle minimum pulse genişliği 1 milisaniye, maksimum pulse genişliği ise 2 milisaniyedir. Bunu buradaki şekilden görebiliyoruz. 1 milisaniye pulse genişlikleri gönderdiğimizde servo motorumuzun açı değeri 0, 1,5 milisaniye pulse genişliği gönderirsek sürekli olarak servo motorumuz her zaman 90 derecede durmaya çalışacaktır. Bu pulse genişliğini büyütürsek 2 milisaniye yaparsak servo motorumuz her zaman 180 derecede durmaya çalışacaktır. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulama devremizi oluşturalım.
İkinci sıradaki PWM servoyu seçeceğiz. Bunu kullanacağız. Servomuzu Arduino'muzun 9 nolu pininden kontrol edeceğiz. Servo motorumuza ayrıca bir güç vereceğiz. Güç için de 5 voltluk bir güç kullandık. Buradaki power pini bu işi görmekte. Diğer ucuna ise toprak hattını bağlayacağız. Ayrıca Arduino için kristal osilatör devremizi de oluşturalım. Devre kurulumumuzu gerçekleştirdik. Şimdi servo programlamaya geçelim. İlk yapmamız gereken servo motorla ilgili kütüphaneyi çağırmamız. Çünkü servo motorla ilgili komutlar servo motor kütüphanesinde yer almakta. Bunu Arduino IDE editörüne eklememiz gerekmekte ve Arduino IDE editörüne eklediğimizde Arduino bu servo komutlarını kullanabilecektir. Servo kütüphanemizin adı servo.h. Bunu bu şekilde buraya ekledim ve bu kütüphane vasıtasıyla bu servo motoru tanımlamak için bir servo sabiti tanımlayacağım. Servo motor için servo M şeklinde bir isim belirliyorum. Bunu kendinizce belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda motor pozisyonunu bir değişkende tutmam gerekmekte. Bunun için integer veri türüyle pozisyon isimli, kısaca pos isimli bir değişken ismi tanımladım ve bunun içindeki veriyi 0 olarak belirledim. Başlangıçta sıfırladım. Void Setup kısmında da bizim servo motorumuz Arduino'muzun hangi pinine bağlı bunu belirtmemiz gerekiyor. Bunu belirtebilmek için yine servo nesnemizin ismini yazıyoruz. Servo M şeklinde belirlemiştik yukarıda. Bunu belirledik. Belirledikten sonra servo motoru bağlamak için kullanılan komutumuz attach komutu.
Bu attach fonksiyonunu kullanarak, yani nesnemizin bu attach fonksiyonunu kullanacağız. Peki servo motorumuzu, yani servo nesnemizi hangi pine bağlamıştık? 9 nolu pine. O zaman 9 nolu pine bağlıysak attach'ın içine bunu ekliyoruz. Yani servo motorumuzu 9 nolu pine attachlamış, yani eklemiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi void loop kısmına geçip for döngüsüyle 0 ila 180 derece arası gitmesini sağlayalım. For döngüsü belli bir döngü oluşturmak için kullanılıyordu. Şimdi ben pozisyon değişkeni belirlemiştim burada. Bu pozisyon değişkeninin ilk değeri 0 olarak belirleyelim ve bu pozisyon değişkenimiz 180'e eşit olduğu sürece ve 180'den küçük olduğu sürece sürekli çalışsın istiyorum. Pozisyon küçüktür 180 şeklinde yazdım. Yazdıktan sonra noktalı virgül dedikten sonra bu sefer pozisyonla ilgili değişkenimin değeri birer birer artsın istiyorum. Bunu yaptıktan sonra bu pozisyon değişkenimiz 0'dan 180'e kadar sürekli artacak ve pozisyonumuz 0'dan 180'e gelmiş olacak. Şimdi bu pozisyon değişkeninin bilgilerini, yani bunun içinde oluşan bilgiyi servoya yazdıralım. Kullanacağımız servo nesnesinin veya write komutu diyebiliriz. Bunu buraya yazdık. Buraya yazsın istiyoruz. Yani servonun write fonksiyonuyla pozisyon bilgisini buraya yazsın istiyoruz. Bunu buraya yazdırdık. Arada da bu 15 milisaniye hızla çalışsın. Yani gecikmeyle çalışsın istiyoruz. Buna da delay 15 diyorum. Evet, şimdi servomuz 0'dan 180'e ilk çalıştırdığımızda gidecektir. Şimdi taslağa gelip derlenmiş binary çıkart diyorum ve bilgisayarıma çalışmamı kaydedeceğim. Kaydet dedim. Kaydettikten sonra derlememiz gerçekleşiyor. Simülasyonumu çalıştırmadan önce kristalimizin değerine bakalım. Bunu 16 MHz yapalım. Yine sağ tuşla tıklayıp mikro denetleyicimin içine bu makine kodunu yükleyelim. Şimdi simülasyonumu çalıştırıyorum. 15 milisaniye gecikmeli şekilde servo motorum 0 ile 180 arasında dönmeye çalışıyor. Şu an 90'da kaldı. Bunu tekrar geriye çevirelim. Aynı for döngüsünü aşağıda kullanacağım. Bu sefer de değerimin birer birer azalmasını istiyorum. Başlangıç değerimin bu sefer 180 olsun istiyorum. Burasında 0 olmasını istiyorum. Tabi burada 0'dan büyük olduğu sürece çalışsın istiyoruz. Şurayı büyütüyorum. 0, 180'den 180 ile 0 arasında yine çalışacak ama 180'den geriye doğru gelecek ve 0'a eşit olduğunda döngü sonlanmasını istiyoruz. For döngüsüyle ilgili şöyle bir durum söz konusu. Sadece 1 derece gidebiliyor. Biz bunu 1 derece değil de tam 180 derece gidebilmesi için şuraları tırnak içine almamız gerekiyor. Küme parantezinin içine alacağım.
Burayı küme parantezinin içine aldım. Yine şurayı da yine küme parantezinin yani tırnaklı parantezimin içine aldım. Tekrar derlemeyi gerçekleştireceğim. 15 milisaniye aralıklarla birer derece birer derece hareket edecek bu şekilde. Bakalım şimdi artı 90 derece ile eksi 90 derece arasında hareket etmekte. Toplamda da 180 derece hareket etmekte. Başlangıç değeri olarak 0 dereceden 90'a çıkmakta ve daha sonra 90 artı 90'dan eksi 90'a geri dönmekte. Her bir adımda 1 derece gidecek şekilde ayarladık. Eğer biz bunu 1 derece yerine 5'er derece olmasını istiyorsak pos eşittir pos artı 5 yazdığımızda her seferinde 5'er derece artacak sağa dönüşünde. Mesela bu durumu gösterelim. 5'er derece sağa doğru dönecek, ileriye doğru. Tabii ki şurayı hemen düzeltelim. Görüldüğü üzere 5'er derece hareket ediyor. Birer derece geriye doğru hareket ediyor. 5'e 1 şeklinde. Bakın ileriye 5 gidecek. Daha hızlı dönmekte. Bu dereceyi arttırdığınızda daha hızlı dönecektir. Mesela 10 yapalım. Aynı şey burası için de geçerli. Eşittir diyorum. Pos eksi 5 yazarsak pozisyonumuz 5'er 5'er düşecek. Hatta buraya da 10 yapalım. Eşit olsun. Oldukça hızlı oldu tabii ki bu beşer beşer dönüş. Süreyi biraz artıralım. Daha da artıralım. Her açı dönüşünde gecikmemiz biraz daha fazla olsun. Mesela 100 yapalım. Bu sefer beşer beşer açımız artmakta. Gecikme süremiz ise 100 milisaniye. Daha iyi gözlemleyebilmek için 1 saniye yapalım. Her 1 saniyede 5 derece servo motorumuz dönsün istiyoruz. Bunu da gösterelim. Birer saniye aralıklarla servo motorumuz şu anda 10'ar derece dönmekte. Temel bir program yazarak servo motorumuzu açısal olarak nasıl döndürürüz, PWM pinlerinden nasıl hareket ettiririz bunu gösterdik. Burada mikro denetleyicimizin 15 nolu PWM pinini kullandık. Arduino kartı üzerine de 9 nolu pine tekabül etmekte.